Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dur bir dakika. Bir dakika. Bugün Minecraft'ta hayatta yok. Pardon bir dakika. Minecraft'ta yaratık oluşturacağız. Şeyler başlayalım biz diye oyunumuza. Düz dünya açacağım. Dur. Ne dur? Yaratıcı. Normal zor yapacağım. Gelişmiş. Bunu düz dünya yapalım. Şimdi bunu oluşturdum. Benim niye ama elim gözüküyor böyle. Neyse. Hadi gari. Değil mi? Tamam, düz dünyadayız. Şimdi biz şuradan bir yalnız hemen şey olabilir. Bir dakika. Şunu bir şöyle. Şuradan şey ruh bloğu alacağız. Dur şuradan hemen. Tamam dur. Şuraya bir gelelim, ruh bloğu yazalım. Dur. Ha, şu ruh topla. Bunu al. Ha pardon, bu değil. Onun yerine bu gelecek. Ama gel. Tamam. Şimdi bunu tamam böyle yapacağız. Şimdi bende şu iskelet kafalarında şey var. Ondan alalım. Nerede onlar? Oğlum da hep elim gözüküyordu. Bilmiyorum lan aşağı. Yoktu şurada. Dur. Dur. İskelet. Ne tarafta o? Ama niye bu kadar kasıyor? Hem bunlar. Dur. Ha, şurada. Burada nerede şey? Heh, ilk önce bunu alalım. Tamam. Şimdi amacımız şu. Şunu da şuraya alalım. Tamam. Şimdi bunu alıp bunu bunu duvarla. Böyle olacak. Sonra bu böyle. Ve bunu yaptığımızda video oluşuyor. Şu an video oluşuyor. Patlayacak lan. Dur.
Oo, video. Şöyle bir patlıyor. Nereye gidiyorum lan? Şunu patlatıyor. Ben de şimdi seni öldüreyim de gör. Dur. Şuradan ver. Ya ok lazım bana. Ok lazım. Ok ok. Lan basana şey. Al şunu. Gel lan buraya. Ne lan? Neredesin, gel buraya. Ben sana bir şey atayım da yok. Yavaş lan. Al sana. Canı azaldı. Hop. Niye böyle? Bir tane de mutant enderman oluşturmaya çalışacağım. Mutant enderman nasıl oluşturuluyordu? Kömür bloğu yazalım. Ha, şunu da bir de bal kabağı. Videoyu silemiyor mu? Video silemiyor. Niye video yaptın ki? Videoyu keşke yapsaydım ya. Her neyse. Biz şimdi şurada şunu alacağız. Oğlum yeter kıttım. Buradaki bütün yaratıkları öldürmüş. Olmadı. Biraz daha zor yapacağız. Nasıl? Mutant enderman yapılıyor mu lan? Onu yapmaya çalışıyorum. Bacaklar herhalde böyle olacak. Sonra bunu bir dakika. Yanlış yaptık. Dur, mutant enderman'ı biz sonra yapalım. Lan yeter artık ya. Bıktım senden, yeter. Al sana. Git. Git. Ana akıl veriyor. Bir şuradan şimdi Enderman alacağım. Enderman şey oluyor mu? Akşam olsun. Dur şurada. Burada yumurtalar olması lazım. Lan. Oğlum niye bu kadar kasıyor ki oyun? Heh. Tamam. İn aşağı. Enderman. Şu Enderman'ı al. Dur yok. Bir de şöyle şey vardı. Vardı mı vardı onu da alacağım. Hangisiydi o? Şu muydu? Bekçi çağırma. Ha bu. Şimdi ben bekçiyi koyayım. Bir de umarım saldırmaz ona. Enderman'ı koy. Ama yok mu kanka, ne yapıyor? Ben seni çok seviyorum. Yok ana. Oha. Bir de ona saldırıyor.
Sonra kendi dünyasını tabii. Silmeliydim. Kolay, bir de normal modda, kolay modda yapacağım. O videoyu oluşturmamam lazımdı. Ah, kafamı sikeyim. Altı dakika. Yaratacağım. Normal. Başlangıç haritası ne? Düz dünya oluşturacağım. Hadi be. Ben yaratayım bari. Bir dakika. Bir dakika. Şu kapıyı kapat. Şimdi iyi oldu. Biliyorum biliyorum. Oluştu. Tamam dur. Hemen anladım. Dur. Hemen şuraya gidiyoruz. Şunu şuraya alalım. İlk önce buradan bir Enderman, bir de bekçi. Vardı yani. Dur, artık seni şuraya koyabiliriz. İlk önce Warden'ı koyacağız. Niye koymuyoruz? Sonra Enderman. Niye sorulmuyor? Dur bak. Bak kanka. Kanka bana bak bir. Bana bak. Bak git oraya. Aa, Enderman. Mutant Enderman nasıl oluyor lan? Var mı burada mutant Enderman? Şimdi arkadaşlar burada bitireyim ben videoyu. Bir dahaki günler bye.